Hmm, burası top lane değil. Hepinize selam dostlar, ben tao. Bugün ormanda full zırh deşmeli tek atan Lee Sin oynayacağız. Elektrik verle girdim. Girdim rün ve şazemini sağ tarafta görebilirsiniz. Şöyle dansa devam edelim. Şimdi aynı zamanda sizlere Lee Sin nasıl oynanır, komboları nasıl yapılır, yetenekleri nelerdir bunları anlatacağım. Pasifimiz yetenek atınca iki vuruşluk saldırı hızı kazanıyorsun. Güzel bir şey. Q'muz bir ses dalgası atıyor. Bak iki tane vurdum. Q'yu bir daha bastım. Devam ediyorum. Şimdi buradan hemen Nocturne'un ormanına gideceğiz. Totem attım atladım. Gromp'u kesiyor. Bunu hepiniz biliyorsunuz değil mi? Geldik. Da potumu da erkenden basayım, ne olur ne olmaz. Burada. Niye ölmüyor peki? Base atıp red'e gidelim. Ya da bota mı gidelim? Soraka'yı kurtarmam lazım. Ölme lan Soraka, ölme. Briar çıldırdı ve öldürdü, güzel. Hemencecik mavimize gidiyoruz. Kaç yıldır LoL oynuyorum, hiç böyle bir başlangıç yapmadım ya. Umarım mavimi almıyordur. Alması onun için çok iyi olur. Almıyor. Diğer yetenekleri anlatmaya devam edeyim. W'muz kalkan sağlıyor. Aynı zamanda takım arkadaşlarına, totemlere, minyonlara zıplayabiliyorsun. En önemli yeteneklerimizden birisi. E'miz yere vuruyor, bir hasar veriyor. İkinci defa bastığında yavaşlatıyor. Böyle bir geliyorum, pingi atayım. Nocturne da geldi. Buna bir vur kardeşim. Ah be, olmadı. Güzel. Bence buna da oynarız. Şuradan bir beş altın. Bak hem savaşıyorum hem de oradaki beş altını görüyorum. Güzel bir damage'ini verdik. Şöyle bir şey yapalım. W'muzu atalım. E olmadı. Q tutturabilecek miyim? Bence güzeldi. İlk eşya çok garip gelecek ama tahsiller alacağız. Bunu alınca damage'iniz inanılmaz coşuyor. Sonrasında bir tane kararma çekeceğim. Rakiplerimizi mahvedeceğiz. Hızlıdan bot lane oynayacağım yine. Soraka kendini feda mı etti? Ne oldu öyle? Hadi tekrardan bir bota gidelim. Geliyorum, pingini attım.
Burada olduğunu biliyordum. Şimdi Swain gelecek, onu oynayacağız. beş altınımızı aldık. Bunu alamayız değil mi? Soraka da geldi yardıma. Sanırım alabildik. Geldim, geldim. Çok cins oynuyor lan Kai'Sa. Güzel. Elektrik verin işlevini gördünüz değil mi? Fazla iyi. Çok ping atıyorsun ya Briar. Şunu bir susturalım. Tamam, hızlıdan da base'imizi atalım. sıfır dört bir bir. Ya tahsiller almasak mı acaba? Direkt kararmayı bitirdim. İki tane totem. Top lane'den ilerliyorum. Yorick dört bir olmuş ve içinden geçiyor top'ımızın. Bu hasar ne böyle? Aa, hasar yemedi. Geliyorum, pingini attım, ilerleyeceğim yine. Bir güzel kurtardık. Ona da oynarız. Bye bye. Bot lane'i boşta gördüm. Oraya ilerleyeceğim. Göstere göstere geliyoruz. Swain. Ayakkabımızı bitirelim. Bir tane bundan, iki tane totem yine ilerleyelim. Bak Nocturne yine mavisine gidiyor değil mi? Hemen kovalayacağım onu, yakalayacağım. Muhtemelen Gromp'unu da öldüreceğiz. Geldim kardeşim. Az kaldı. Abo. Ha öldü lan. Oho neydi?
Bunu almamız lazım takım. Güzel. Daha da güzel. Tamam, tahsillerimiz de bitti. Üçüncü eşya ne alalım sizce? Yine bir zırh deşme eşyası mı yoksa vahşi hydra falan mı? on dört skorumuz var, on yedi skor katkımız. iki tane ejder. Vadi gidiyor. O vadi alırsa oyunu çok zora sokacak. Vadiyi verdik maalesef. Vallahi Nocturne içimizden geçecek. Bekledim. Onu da tekleyeceğim. Akali geliyor. Akali beni tekler mi? Öldü. Lee Sin oynarken bakın şu komboyu çok yapın. Önce E'nizi basın adama doğru. Sonrasında yavaşlatın, öyle Q atın. Burada ama evet. Güzel bir counter gank'te. Şöyle düşündüm. Malzahar tek başına iterken kesin dedim Nocturne gelir. Geldi de. Bye bye.
Bir daha bay bay. Nocturne bakalım kafa atacak mı? Dümdüz base atıyor. Aa, nerede lan? Harika bir video oluyor. Gerçekten oynarken eğleniyorum. Çok çok fokus olduğum için böyle yorum yapamıyorum bazı yerlerde ama cidden eğlenceli. Ha, bir de karabalta alalım lan hadi. Bu zırh deşme dedik ama karabaltaya da ihtiyacımız var. Bundan sonra hangi eşyaları alacağım? Oha, dakika on sekiz, ben hala orman yaratığını bitirmemişim. Onu bitireyim geleyim. Geldik bakalım. Halen bunu kesiyor. Karanlık. Lee Sin ustası mıyız neyiz ya böyle? Bayağıdır oynamıyorum ve gerçekten eğleniyorum şu an. Çok ciddiyim. Muhtemelen kısa bir oyun olacağı için bunun arkasına başka bir şampiyon daha atarım. Onu da izlersiniz. Oyunu bitiren bir ayı var burada. Buradan da gelin hadi bir sinsipen çalalım. E, rakip takım bir anda F F verdi. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. Lee Sin ile S kazandık. yirmi iki iki üç, on iki bin altı yüz yetmiş yedi altın oyundaki en yüksek altın bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de yirmi dört bin sekiz yüz seksen bir ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Lee Sin'i ormanda böyle değerlendirebilirsiniz. Düşük aradan böylelikle çıkabilirsiniz. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Katıl ve süper teşekkür yapanlara şöyle bir kalp atacağım. Ben ufaktan kaçıyorum. Kendinize mükemmel bakın. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.